Herkese merhaba. Sizlere bu videoda CoinMarketCap'in GEMS airdrop'undan bahsedeceğim. Ee, bu sayfaya gelebilmek için buradaki kısımdan, ürünlerden Airdrops kısmına tıklıyoruz ve bu sayfa açılıyor. Daha sonra ilgili projeyi buradan seçiyoruz. Ee, biraz aşağı indiğimizde aşağıda görevler var. Öncelikle GEMS token'ın CoinMarketCap izleme listesine eklememizi istiyor şuradaki görevde. Şöyle tıkladık ve ekledik. Bu arada giriş yapmamız lazım bunları ekleyebilmemiz için. Ee, daha sonra Gems'in resmi web sayfasına gitmenizi istiyor. Ziyaret etmenizi, incelemenizi istiyor. Tıklayıp e, gidebilirsiniz. Daha sonra burada üç tane Twitter hesabı var. Bunların takibini yapmanızı istiyor. İşte C E O'lar var, resmi sayfa var. Tıklayıp takip et butonuna tıklamanız lazım hesabınızla. Daha sonra şuradaki GEMS resmi Twitter hesabının, e, girdiğinizde sabitlenmiş bir tane tweet var. CoinMarketCap airdrop'u ile ilgili, yani bu konuyla alakalı. Bu tweet'i, e, şurada yazdığı gibi beğenip, alıntılayarak retweet edip daha sonra şuradaki hashtagleri kullanıp retweet etmenizi istiyor. Aynı zamanda da üç arkadaşınızı eklemeniz lazım bununla alakalı. Daha sonra burada iki tane Telegram kanalı var. Bunlara katılmanız lazım. Bir tane Discord daveti var. Discord kanallarına katılmanız lazım. Bir YouTube kanalları var. Buna katılım sağlamanız lazım. Abone olmanızı istiyor. Görevler bu şekilde on adımda, e, airdrop katılımı tamamlanmış oluyor. Sonra airdrop'a katıl tıklıyorsunuz burada. Burada gene farklı sayfalar da var. Arkadakilerle farklı olanları tekrardan buradan yapmanız lazım. Farklı olanlar mesela neler? CoinMarketCap'in Twitter sayfası, Face-, e, Facebook sayfası. Bunları da tıklayıp takip etmeniz lazım. İşte gene Telegram kanalı var CoinMarketCap'in. Siz yine de tek tek hepsine bakıp takip etmedikleriniz varsa bunları kontrol etmeniz yararlı olacaktır. Bu gönderi retweet edin diyor. Muhtemelen arkadaki benim dediğim sabitlenmiş tweetle aynı. Siz yine kontrol edebilirsiniz. Ee, daha sonra B N B Smart Chain B E P yirmi Wallet adres diyor. Bunun için de örneğin Binance Wallet kullanabilirsiniz. Bunu böyle Google eklentisi olarak da ekleyebilirsiniz. Tıkladık. E, kayıt oldunuz diyelim. Giriş yaptınız. Bununla ilgili videolar var, izleyebilirsiniz. E, B E P yirmi adresiniz, şurası önemli. B N B Smart Chain ağı yazması lazım. Eğer seçili değilse şuradan seçmeniz lazım. Bu şekilde olacak. Şuradaki adresi kopyalıyorsunuz. Bu sizin B E P yirmi Wallet adresiniz oluyor. Ee, daha sonra Twitter kullanıcınızı at yazarak veya at koymarak da yapabilirsiniz. Facebook handle dediği şey, Facebook profilinize geldiniz. Slash'tan sonraki kısmınız sizin Facebook handle'ınız oluyor. Bununla ilgili video var, onu da izleyebilirsiniz. Telegram kullanıcı adınızı yine at yazarak veya at koymadan, e, buraya yapıştırabilirsiniz. E, alıntılayarak et, o attığınız tweet'in, e, adresini, yani, e, oraya tıkladığınızda bağlantısı gözükür veya paylaş dediğinizde bağlantısı gözükür. Twitter nokta com slash status slash böyle rakamlar yazar. Bu adresin tamamını buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra buradaki, e, butonları aktif hale getiriyorsunuz ve airdrop'a katıl dediğinizde artık airdrop katılımınız tamamlanmış oluyor. yüz bin dolar değerinde, e, bir airdrop, e, ödül dağıtımı olacak. E, siz de şanslı kişilerdeyseniz zaten, e, gözükmeye başlayacaktır GEMS token. E, bir de şu bilgiyi vereyim sizlere. Şu, e, Binance Wallet'ı açtığımızda Yeni bir güncelleme geldi. Eskiden Binance Wallet'ta N F T'ler gözükmüyordu. Şöyle gördüğünüz gibi N F T's, N F T'ler kısmına geldiğinizde sizin eğer cüzdanınızda bir N F T'niz varsa bunu buradan, e, görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yeni bir güncelleme geldi. E, airdrop'lara katılmak bu kadar kolay. Binance Wallet'ta da bir özellikten bahsettim. E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.